Evet, herkese merhaba. Yeni bir videoyla birlikteyiz şu anda. Yılbaşı videosu olacak bu. Bu gece yılbaşı. Ben de karavanda yılbaşını geçireceğim ve bunu videoya dönüştürüp paylaşmak istedim. Şöyle biraz odunumuz var. Soba yakacağız. Soba yakacağız. Mısır patlatacağız. Şöyle burada mısır var. Kestanem var biraz. Sobanın üzerinde kestane yapacağım. Sonra da bu kestaneden bir kek yapacağım. Kestaneli kek ve mısır patlağıyla, patlamış mısırla yılbaşı geçiriyor olacağız. Evet, şimdilik böyle. Evet, sobamızı yaktık. Ufaktan ısınsın. Ben de bir yandan hazırlığa başlayayım. Önce kestanelerimizi hazırlayalım. Şöyle koyduk. Malzemeleri sırasıyla tarif şeklinde de vereceğim. Tencerede kek yapmak isteyen varsa. Mısır zaten kolay. Önce şöyle kestanelerimizi çizelim. Nasıl çizelim? Şöyle.
Şöyle. Şöyle.
Evet, şöyle kapatıp.
Şöyle açalım.
Of Daniel Ek posted an emotional and personal video on
Her Instagram story yesterday.
Daniel. Connected with people. Now we're all in.
Oh, no, no, no. I don't think that I'm the right person for this.
I just posted a video because I was tired and cranky. You know, there's another protest happening by headquarters.
Mikrofonda mıyım? Evet, şöyle kestaneler tamam. Bunları topluyorum. Ondan sonra diğer aşamalara geçeceğim. Şöyle birkaç tanesi kaldı. Onlar da olsun. Bir yandan da kendime bir bu bir yeni yıl videosu tabi. Buradan izleyen herkesin yeni yılını da kutluyorum. Bu gece geçtiğimiz yılı geride bırakacağız. Muhtemelen birçoğu için başta ben olmak üzere kötü bir yıl oldu. Umarım yeni yılda tam tersi olur. Her şey güzel olur.
Onun için de güzel olması için de bir şeyler yapmamız lazım. Herkes umarım elinden geleni yapar ve karşılığını alır. Bu yeni yılda benimle olmayan herkesin yeni yılını kutluyorum. Sevdiklerim, ailem, kardeşlerim vesaire başta olmak üzere yeğenlerim Yusra ile Haşmi'yi, bir de Asya'yı, annemle aynı adı. Öpüyorum kocaman. Bir de ufak oğlan var. Onu çok sevmesem de yine de öpüyorum. İyi olsunlar. Ondan sonra bu arada Chester'ın doğum günüydü. Geçtiğimiz günlerde. Sağ olsun oğlum çok güzel video atmış bana. Annesi atmış. Buradan onu da söylemiş olayım. Pastası çok güzeldi. Ellerinize sağlık. Afiyet olsun. Görüşürüz. Ben de olsam yerdim. Neyse. Böyle bu şekilde. Şimdi ne yapacağız? Mısır birazdan patlamaya başlar. Üzerini şununla kapatacağım. Kestaneleri ayıklayacağım. Ondan sonra kek harcını yapacağım. Sonra da onu birleştireceğim. Kek muhtemelen sobada olmayacak. Çünkü sobada ısı kontrolünü sağlayamam. Tüpe geçeceğim. Yani sobada başlayıp tüpe geçeceğim. Tüpte kısık ateşte işte uzun süre, yarım saat 40 dakikada falan pişecek tencerede. Altında kestaneler karamelize olacak. Üstünde de kek harcı olacak. Sonra onu ters çevirdiğimizde de kestaneler yukarıda karamelize, altında da güzel bir süngerimsi bir kek olacak. Hedef bu. Bakalım nasıl olur. Görelim. Şöyle sobanın durumu güzel. Size şöyle bir etrafı göstereyim. Zaten birazdan da kekle ilgili detay çekeceğim. O yüzden şöyle bir etrafı gösterelim. Şöyle. Mısırlar böyle. Aslında buna evet şey de biraz olacak. Şöyle bir yerdeyim. Şuradan manzara göstereyim size. Şöyle. Güzel bir gün batımı olacak. Onu da çekerim.
If we lose this argument in front of the committee, our whole business could be screwed, so please just don't resist. Yeah? Focus, stay cool, and calmly answer everything they throw at you.
Okay.
Over here.
What kind of power do they really have? Kind of power to recommend a fixed price per stream, regulate everything, and completely destroy our business model. You have to focus on Senator Lambert. This is her hearing.
Evet, şöyle kestaneleri yanık yerlerinden ayıkladım mümkün olduğu kadar. Ondan sonra da şöyle yayalım. Şöyle biraz üzerine şeker serptim. Ve şöyle karamelize olması için bıraktım. Şimdi hemen hızlıca içine hazırlayalım. Evet, şöyle kek harcını yapmaya başladık. Bu arada öncesini çekemedim. Kayda girmemişim yani. Şöyle yaptım. Yumurta ve şekeri çırptım. Bu arada şuna geçeyim. Ya da gerek yok ya. Bununla devam edebilirim. Yumurta ve şekeri güzelce çırptım. Rengi açılana kadar böyle. Ondan sonra şöyle bunu şöyle biraz daha. Bunun kıvamının normal kek hamurundan birazcık daha koyu olması lazım. O yüzden ona dikkat ediyorum. Ona göre ayarlıyorum sütünü, şeyini. Şimdi malzemeleri yorum kısmına koyarım. Ölçüleri vesaireleri falan. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Şöyle karıştıralım. Bu sütü alırsa tamam gibi. Şöyle. Bunun yumurta ve şekeri çırptım. Ondan sonra diğer sıvı malzemeler süt, zeytinyağı ya da normal bir yağ ekledim. Ona da güzelce çırptım. Sonra da kuru malzemeler, un, vanilya, kabartma tozu gibi kuru malzemeler. Kakaolu yapmak istiyorsanız kakaolu da koyabilirsiniz. Ben yapmayacağım. Şimdi şöyle, evet bakıyoruz. Evet, görüyorsunuz kıvam bu olacak. Bu tencerede yaptığımız için kıvam çok önemli. Buna dikkat etmeniz lazım. Yoksa tam istediğiniz gibi olmaz. Evet, tamam gibiyiz. Şöyle temizleyelim kaşığı, çatalı.
Evet. Kıvamı çok güzel. Şimdi fırının üzerinde başlayacağız. Fırın diyorum, sobanın üzerinde başlayacağız. Şöyle ateşi biraz, bu arada size şöyle manzaramı göstereyim. Şöyle batıyor. Çok iyi görünmüyor muhtemelen ama çok güzel bir kızıl gün batımı var. Şöyle tüpe geldim şimdi. Tüpte bunu birazcık hallettikten sonra devam edeceğim. Şöyle harcımı alayım. Kek harcı burada. Evet. Birleştirip şöyle altını şu an yüksek açtım. Şöyle başladı hafiften. Tekrardan. Evet, böyle. Kestaneler ve karamelize şey altta kaldı. Şöyle hafif sağdan soldan şeyi var. Şöyle şimdi bunun üzerini kapatıyoruz. Böyle. Hiçbir şekilde hava almayacak. Yarım saat böyle kalacak. O da kekim de bayağı lezzetli oldu. Şöyle manzarayla bitireyim. Şöyle bir ağaçların arasından mükemmel görünen bir güneş batıyor. Harika. Şöyle. Zaten ben de toparlanacağım. Şöyle bir ortalığı toparlamam lazım. Ondan sonra görüşürüz.
Evet, tekrar selamlar. Her şey hazır. Hatta mısır bitti bile. Şöyle mısır göstereyim. Mısır bitti bile. Kek tamam. Burada. Ondan sonra da keki kaldırayım şöyle. Ondan sonra ne yaptık? Şöyle bir crumble yaptım. Sobayı fırın gibi kullandım. Gözüküyor mu? Ha, şöyle. Evet, şu şekilde bir crumble yaptım. 2023'e bu şekilde gel diyoruz. Film izliyorum. Ondan sonra işte crumble'ımı yerim. Mısırımı yerim. Kekimi yerim. Film izleyip artık kapatırız. Herkese iyi yıllar olsun. Seneye görüşürüz. O espriyi de yapalım değil mi? Öyle bu şekilde. Bu şekilde kapattık. Kapatıyorum. Artık bir sonraki video Antalya videoları, gezi videoları devam ediyor. Abone olursanız, destek olursanız çok iyi olur. Kanal küçük küçük para kazanmaya başladı. Artık her izlenme ve bunun gibi destekler ufak tefek gelir olarak yansımaya başlayacak. O yüzden desteğiniz çok önemli. Böyle. Her yeni yıl benim için son 4 yıldır falan, 4 yıldır tam da 4 yıldır. Chester'ın doğum günüyle eş anlamlı. O yüzden Chester'da 4 yaşına girdi. Onun da videosunu gördüm. Çok hoş. Şimdilik böyle. Bu arada ışık, fener. Sensörlü bu ışık da kapanıp gidiyor. Ne diyordum? Chester'ın da videosu geldi. Onun da çok teşekkür ederim. Onun da annesinin de yeni yılını kutluyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Başka yine gitti. Sensörlü. Işığım sensörlü. Kusura bakmayın. Böyle kapatıyorum artık. Bitti. Şöyle bir ortamı göstereyim. Böyle. Şöyle sobam yanıyor. Şurada. Küçük küçük. Evet, burada böyle güzel şehir ışıklarıyla bir manzaram var ama kamerada çıkmadı çok iyi. Böyle. Hadi görüşürüz o zaman. Dediğim gibi destek olursanız çok iyi olur. Görüşmek üzere. Bu arada kekin pişme süresi de bir saate yakın sürdü. Onu da söylemiş olalım.